Çok ünlü bir şefim var yanımda. Size pizzanın bütün püf noktalarını anlatacağız. Merhaba Joe.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldin İskenderun'a.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok güzel geçiyor gerçekten ve davetiniz için çok çok teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman bekleriz. Evet, bugün ne yapıyoruz sizinle?
Bugün gerçek İtalyan Napoli usulü pizza göstereceğiz. Gerçekten böyle püf noktaları, tariflerini vereceğiz ki siz de evde yapabilirsiniz.
Tarif. Bu tarif hiç kaçmaz. Birazdan sizinleyiz.
Yapımında ilk aşama maya canlandırmak. Biz şimdi yaş maya kullanıyoruz. Bu da zaten biraz nem içeriyor. Azı şeker yedirmemiz gerekiyor. Bu yüzden bir kaşık bal kullanıyoruz. Siz istiyorsanız bir tatlı kaşığı şeker, toz şeker de kullanabilirsiniz. Biz şimdi bal daha çok vitamin ve
Evet. Daha doğal olduğu için ayrıca bunu kullanırken de mayaya da dikkat etmek gerekiyor değil mi? 25 gram 1 kilo ona yeterli.
elbette. Biz şimdi böyle çok sıcak ve nemli burada. Daha fazla maya kullanmamıza gerek yok. 25 gram 1 kilo una kadar yetiyor. Bunun üzerinde 1-2 kaşık kadar su ekliyoruz. Bu oda sıcaklığında. Ve karıştırıyoruz ki parçalayacağız ve maya yavaş yavaş balla yemeğe şeker başlıyor ve canlanıyor.
Canlanacak değil mi?
Bunun üzerinde de bir kaşık un ilave edeceğiz ve bekleteceğiz köpürene kadar. Bir kaşık un da ilave ediyoruz ki balla başlıyor canlanmaya, unla devam ediyor. İyice karıştırıyoruz. Ondan sonra bu unumuza yoğururken ilave edeceğiz ve istediğimiz kıvamına getireceğiz hamurumuzu.
10 dakika kadar değil mi şefim? Bu mayamız bekleyecek 10 dakika kadar.
Evet.
Biz bu mayayı canlandırıyoruz zannedersem değil mi? Amaç o, burada balla yapmanın amacı bu.
Elbette şimdi bir şey de söylemek istiyorum izleyicilerimize.
Tabii ki.
Eğer ekşi maya kullanmayı tercih ediyorsanız ekşi maya da kullanabilirsiniz pizza yapımında. Fakat oranı şu olacak. 1 kilo un üzerinde %20, 200 gram kadar ekşi maya kullanmayı tercih edin ki çok fazla bekletmeden hamuru kabarıyor.
Tamam.
Şimdi bu gördüğün zaten bak başladı, evet.
Kabarmaya başladı. Evet.
Çünkü bunun için koyuyoruz balı. Yani hemen hazır yem oluyor mayamız için.
Evet. Aynen.
Eğer unla yapıyoruz zaten orada karbonhidrat zincirliği çok büyük olduğundan dolayı çok yavaş gidiyor canlanması. Ama burada fruktoz ve glukoz Kısa zincirleri olduğundan dolayı hemen canlanmaya başlıyor.
Hı hı.
Hazır yemiş oluyor.
Kesinlikle. Birazdan hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız.
Evet.
Mayamızı bekletiyoruz biraz. Çok güzel kabardı. Birazdan yoğurmaya başlayacağız sevgili Joe ile beraber ama Joe bir iki bir şey söylemek istiyor onunla ilgili. Bakın bunlar çok önemli püf noktaları.
Şimdi biz unumuzu aldık. Hangi un kullanıyoruz onu anlatmak istedim size. Genelde en çok rafine un kullanılmaz. Yani çift sıfır unu çok ince granüllü olduğundan dolayı pizza hamuru kıvamını tutmaz. Bu yüzden biz tek sıfır unu kullanıyoruz ve çok güçlü un. En az W320 güçlü unu kullanmanızı tavsiye ederim.
Evet, pizza yapacaklara buradan çok önemli püf noktası.
Attık. Onun içinde kabarttığımız mayayı ekliyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş,
Yoğurmaya başlıyoruz.
evet, burada bir su ekleyeyim ki mayayı geri bırakmayalım.
Tabii ki.
Bildiğimiz gibi devam ediyoruz. İşte şimdi tuz eklemedik. En son ekleyeceğiz su miktarıyla birlikte.
Beraber su oranına göre biz de tuzumuzu ekleyeceğiz.
Aynen öyle. Şimdi maya ekledikten sonra su ilave etmeye başlıyoruz ve içeriden kenarlardan un almaya başlayarak su ilave etmeye başlıyoruz. Çok önemli bir püf noktası anlatmak istiyoruz size.
Tabii ki şefim.
Şimdi pizza hamuru kıvamını tutturmak için su orantısı çok önemli. Çünkü hidratasyon pizza sonucunu getiriyor. %70 en az su eklemeniz gerekiyor. Bu ne demek? 1 kilo un üzerinde minimum %700 gram su eklemenizi tavsiye ediyorum.
Tuzu sulandırıp ekleyeceğiz değil mi yani şefim?
Evet, böyle hafifçe bir su miktarıyla böyle 2 kaşık, bir kaşık 1 kiloya kadar böyle 20 gram kadar tuz istiyorsanız, daha hafif tuzlu bir şey istiyorsanız ondan aşağı inerek tuz ekleyebilirsiniz.
Evet.
Bazıları daha çok tuzlu yapıyor. Ben tercih etmem çünkü zaten harç üzerinde çok tuzlu oluyor. Tuzu yani domates sosu ve kullanacağız malzeme peynir, sucuklar zaten tuzlu oluyor. Gerek yok yani.
Evet.
Tuz suyumuzu ekleyince birkaç kıvrım vereceğiz ve mayalamaya bırakacağız. Böyle alttan alıyorsunuz ve kıvrım veriyorsunuz.
Tutturana kadar. Bu çok önemli bir püf noktası.
Sürekli bu şekilde bir 10 dakika.
Evet, slap and fold tekniği oluyor bu. Bu tutturulacak. İşte gluten ağları oluşturulacak. Ondan sonra hazır sayılır. Hamurumuz hazır. Bu şekilde toparladık. Şimdi 20 dakika kadar mayalamaya bekletiyoruz. Ondan sonra böleceğiz ve ikinci mayalama aşamasına geçecek.
Bahçeden çok güzel domateslerimiz var. Biliyorsunuz hamurumuzu yoğurmuştuk. Hamurumuz biraz dinlenecek. Ben o arada pizzanın domates sosunu hazırlayacağım. Şu şekilde domateslerimizi soyuyoruz. Daha sonra iri iri doğrayıp sonra da burada tencereye alıp pişireceğim. Şimdi tuzumu ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Biraz taze fesleğen toplayacağım pizzamız için bahçemizden. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi sosum pişti. Ben şu şekilde ocaktan almaya yakın çok az taze fesleğen ekliyorum ve daha sonra karıştırıp ocaktan alıyorum. Sosumuz hazır. Şimdi hamurumuz hazır. Hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıyoruz şefimle beraber. Daha sonra küçük bezelere ayıracağız. Bakın kıvamı çok güzel oldu.
Gördünüz mü ne kadar yumuşacık?
Çok yumuşak olması gerekiyor. Hamurumuz hazır.
Hamurumuz hazır. Birinci mayalama süreci geçti. Şimdi indiriyoruz ve pizza istediğimiz büyüklüğüne göre keseceğiz ve bez haline getireceğiz. Ondan sonra işte bırakıyoruz. Ben böyle 100 gramlık pizza yapmak istiyorum. Ondan sonra bunları toparlayacağım.
Toparlayıp şu şekilde tepsiye koyuyoruz. Hamurlarımız hazır şu anda. Gördüğünüz gibi birazdan açacağız.
Ve içerdiğimiz hava pizzaya kenarlara bırakıyoruz. Çeviriyoruz, kenarlara bırakıyoruz ki çıtır kenar oluşmasını istiyoruz pizzaya. Yani merdane ile oklava iş olmaz pizzaya.
Tamam. Hamurumuza ekliyoruz. Koyuyoruz.
Peyniri ne kadar bol koyarsanız o kadar güzel pizzamız olacak arkadaşlar.
O kadar güzel olur. Biz
Hafif zeytinlerimizi koyuyoruz pizzamızın üzerine. Birazdan da fırına göndereceğiz. Siz dileğinize göre istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi fırına yolluyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel fırınımız var. Pizzalarımızı fırınımıza yolluyoruz. Evet, şu anda pizzalarımız fırından bakın çıktı. Ne kadar güzel, bakar mısınız?